Çok teşekkür ederim kafi.
Aa, olur mu Leventciğim, ben bütün bunları sen yesin diye yaptım.
Ellerinize sağlık ama bunların hepsinden yersem çatlarım.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Aman Levent, bulmuşken ye. Bak bana kuş yemi kadar veriyor.
O genç, senin tansiyonun çıkıyor sonra. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık efendim. Çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun. Ev yemeklerine hasretsindir sen şimdi.
Subay gazinosunda çıkan yemekler de fena değil ama ev yemeği bir başka oluyor tabii.
Ee, tabii kadın eli değmesi bir başka. Dur bakalım, şu denetleme, tatbikat biraz halledin de sonra güzel bir kız bulup evlendiririz seni.
Annemin gizli planı işlemeye başladı.
Suzan.
E artık bir yuva kurmanın zamanı gelmiş de geçiyor tabii. Böyle tek başına nereye kadar? Var mı beğendiğin biri?
Ben şey efendim...
Ya bırak da önce yemeğini yesin çocuk.
Yesin canım yesin. Bu arada konuşuveriyoruz işte. Bak, bizim bir ahbabımızın kızı seni çok beğenmiş, haberin olsun. Bir ara bize çağırır tanıştırırım sizi.
<laughs> Demiştim.
Suzan.
Ama şimdi adetler değişti tabii. İsterseniz dışarıda buluşun. Beraber oturup bir şeyler içersiniz.
Efendim ben bilemiyorum yani.
Ah canım. Nasıl da özlemiş ev yemeğini. Ver ver, biraz daha koyayım.
Yok ben doydum efendim gerçekten.
Ver ver. Komutan emri, utanma, ver.
Suzan.
Bana bak, sen ne gülüyorsun öyle?
Levent Hüseyin'in haline gülüyorum. <laughs> Görücü usulü evlendireceksiniz neredeyse.
Aman, öyle hayırlı bir işe sebep olsak keşke.
Efendim sizi hayal kırıklığına uğratmak istemem ama bu tür şeyler bana pek uygun değil.
Aman canım, sen Suzan'ın görücü usulü dediğine ne bakıyorsun? Biz sizi tanıştırırız. Artık ondan sonrası size kalmış.
Ey Allah'ım yarabbim ya.
Bahsettiğiniz küçük hanımı boşuna ümitlendirmeyelim derim ben.
Nasıl yani? Hiç mi evlenmeyi düşünmüyorsun Levent?
Düşünüyorum komutanım. Ama sadece düşünüyorum. Onun elini tuttuğumu, kılıçların altından yürüdüğümüzü...
Kimin?
Arkamda birisini bırakarak göreve gidemem komutanım. Hele ki sevdiğim biri. Her seçiş bir vazgeçiştir. Önce vatan komutanım.
Koş kalk!
Günaydın beyler, kalkın hadi hadi, herkes kalksın. Hiç kimse yok komutanım.
Ne demek yok?
Topluca firar.